Çöz şunu. Dur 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 dur. Çözme. Of.
Geri götürelim.
Başım. Nasıl yani?
Kızı geri götürelim.
Ne olur kızı geri götürürsek?
Benim sonum olur abi. Daha doğrusu Ali ile ikimizin sonu olur.
Niye lan? He?
Niye oğlum niye sonunuz olsun? Tamam yaptığınız bir cahillik. Cezanızı kaptan verecek inşallah. Be amına kodumun çocukları. Sizin sonunuz o olacak. Ulan siz ne yaptınız be?
Ne yaptınız lan siz he?
Abi biz bu kızı yani hepimiz geri götürmeyince sanki kaçırmış gibi oluyoruz. Size bir şey olmaz abi. Yani ben bana kalır bütün bokluk. Ben bunu geri götüremedim. Ayrıca şeytana uyduk abi.
Amınıza koyayım lan sizin ibneler. İkiniz birden siktiniz değil mi lan kızı? He?
Siktiniz ha kızı. İkiniz de mi? Olsun. Hiçbir polis gavur bir orospuyu siktiler diye delikanlıları içeri atmaz.
Hayır kız kızmış.
Nasıl kızmış?
Kızdı işte abi.
Dalga mı geçiyorsun lan dalyarak? Bu orospunun neresi kız olur? Basbayağı orospu.
Ben bozmadım abi bak şimdi bu...
Sus ulan sus!
Ben de anlamadım abi ama kızdı.
Ulan bize ne elin orospusunun kız olup olmadığından?
Bize ne olur mu abi? Irza geçme sokarlarsa yanarız. Yani Ali ile ben boku yeriz.
Ben niye yiyeyim oğlum? Ben bozmadım ki sadece siktim senden sonra.
Kes lan kes! Sevcekliği bırakın. Amına kodumun itleri. Elin zavallı kızını elini kolunu bağlayıp zorla sikiyorsunuz. Sonra da it gibi titriyorsunuz. Götsünüz oğlum göt. Bir de kız da diyorsun. Ulan bu garip kızsa vicdanın titremiyor mu? Senin bacın yok mu? Puş!
Ben... Ben bu kıza aşık oldum abi.
Ne?
N- Ne yapayım abi? Evleneyim mi ben bu orospuyla?
Hı. Eğer bu bakireyse onu sen orospu yaptın ibne. Hem de hiç utanmadan arkadaşına da peşkeş çektin amcık pezevenk.
Peşkeş çekmedim abi. Sana söylemekle beni tehdit etti. Zorla sikti.
Tamam, tamam kesin artık.
İğrençsiniz ibneler. Bir de kızı öldürmeye kalkıyorlar. Siz hakikaten kancıksınız lan. Katil ibneler. Ne yapacağız şimdi?
Geri götüreceğiz abi. Şikayet olursa veya başka bir şey inkar edeceğiz o kadar.
Yarın kızı götürüyoruz okey mi Kamil?
Okey kaptan. Amcıklar.
Geri götüremeyiz.
Niye lan? Niye götüremiyoruz salak?
Niye korkuyorsun lan sen bu kadar he? Ulan başka boklar daha mı yediniz he?
Abi vallahi bir şey yapmadım. Yani o değil. O adamlar. Hadi polisi atlattık. O adamlar onlar bizi bulur abi.
Kes lan göt. Yandın oğlum. Sen bittin lan.
Ben biraz düşüneceğim. Şimdi herkes yatsın. Sabah konuşuruz.
Abi bu kızı hemen geri götür.
Sabah sabah. Bu kız bu gece burada kalacak. Kimse gördü mü lan kızı?
Yok abi çok dikkat ettim.
İyi vinççiler görmesin. Of.